Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Saniye'nin yapmış olduğu dünyadaki son insan oyunu oynayacağız arkadaşlar. Saniye adlı bir YouTuber vardı arkadaşlar, bilenler bilir. Onun yapmış olduğu, kendi başına yapmış olduğu, bir ayda yapmış olduğu arkadaşlar bir oyun var. Bu oyunu biz daha öncesinde YouTube versiyonunu oynamıştık. Hatırlayanlar bilir, canlı yayında oynamıştık bunu arkadaşlar. Ve aynı oyunun yine benzeri üç boyutlu versiyonu çıkmış. Bugün sizlerle birlikte onu oynayacağız. Ee, ayarlar var.
Bir ayda ayarları yapamam.
Aa, yapamamış. Yapamamış mı? Yapamamış. Neyse, başlayalım. Bakalım oyunumuz nasıl? Oyun birden fazla sondan oluşuyor arkadaşlar. Yaptığınız her karar oyunun yine kaderini belli ediyor. Uyandık. Merhaba. Esnedik. Ne kadar güzel.
İşe gitmem gerek.
Kontrol bende mi? Aa, aa ne oluyor lan? İşiyoruz. Oğlum. Güzel. Otobüse bindik. İşe gidiyoruz galiba. Sanırsam. Evet. Ha, işteyiz. Oo, her şeyi kablosuz kullanıyoruz galiba. Wow. Çok iyi. Aa, dizi izliyoruz. Evde. Akşam işten dönmüşüz. Patlamış mısırımızla. Gece yine olaylar. <laughs> Peki. Güzel, harika. Yine uyuyoruz. Yine e, klasik hayatımız devam ediyor. Yine aynı şeyler mi olacak? Aa, yine aynı şeyler oluyor galiba. Uyandık. Bu sefer köpekler şey yapıyor.
Hayatımdan nefret ediyorum.
Yani ben de şu an bir bakıma öyle düşündüm. Yine otobüsle işe gidiyoruz. Yine işteyiz. Ne yapıyoruz abi? Windows doksan sekiz kullanıyoruz.
Rest sure you can find something unless there's like really scare tactics.
Ha, YouTube izliyoruz. Birileri kavga ediyor.
Oh, susun artık.
<laughs> Birileri kavga ediyormuş. Yine uyandık. Yine aynı klasik hayat devam ediyor. Yine iş. Biri evde kopuyor. Haberler. Tekrar. Tekrar iş, tekrar şey, tekrar hab- ne, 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 ne oluyor lan? He, kafayı buluyoruz şu anda. Oo, bu. Ne oldu? Tekrar uyandık. Bu sefer alarm çalmadı.
Alarm açılmadı.
Evet, kontrolleri artık ele alıyoruz ben.
Yapacak çok işim var.
Ah, oyun kastı bir an. Evet, geri geldik. Yapacak çok işimiz varmış. Dışarısı.
Hmm, garip. Yollar tamamen boş.
Kimse yok.
Herhalde bugün etkinlik var.
Günaydın Çiçek. Su ister misin?
Günaydın çiçek, su ister misin? Don't stop until you're proud. Bu ne? Bilgisayarımız var.
Aa, bilgisayara girdim. Browser.
Ah, internet yine mi kesilmiş? İnternet için bilgisayar bulmam gerek.
Aga, burada çevrim dışı oynanan oyunu koymuş. Nasıl oynanıyor? Ee, nasıl oynandığı konusunda fikir elde edemedim. Yön tuşları mı yoksa? Aa evet, yön tuşlarıyla oynanıyor. Wow. Evet, internetiniz olmadığı zamanlarda bu oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar Google Chrome üzerinden. Bence gayet güzel. Güzel bir detay olmuş. Neyse çıkalım. Fotoğraflar. Wow.
Evet, aslında birazcık haklı.
Değil mi? Evet.
<laughs> Ördekleri seviyorum.
Ördek. Peki. Burada ne var?
Evet, zor zamanlardı.
Hayatımdan nefret ediyorum. Yazıları. Bu oyun galiba. Aa evet. O, oyun içinde oyun yapmış galiba. Oo. Bu ne? E, beyaz yükleme süresi sanki yavaş gibi. Ha gayret. Yapabilirsin. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Birazcık daha.
Ah, bilgisayarı gerçekten çöpe atacağım.
Mavi ekran yedik. Tamam. Bence direkt çıkalım. Hiç uğraşmayalım. Bu ne?
Selam sevgili günlük.
Günlük. Sanırım içinde bu arada bugün işe çocuklarımı getirmiş. O gerekse yine işe gitmem lazım. İyi geceler baba. Baba. Okey. Kapıyı aç. Ne kadar güzel. Işık. Ha, burası açıldı. Ne kadar güzel. Telefon var.
Ah, batarya ölmüş. Şarj aletini bulmam gerek.
Şarj aleti bulacağız şimdi. Tamam, bulalım. Tamam. Tamam kanka. E. Ekran. Ha tamam. Şimdi gitti. Güzel. Aa bu ne? Şarj cihazı bu mu? Tamam, şarj cihazını bulduk.
İşte burada su. Şimdi priz bulmam lazım.
Oğlum buraya çocuk masası bile koymuş he. Detaylara bak. Bunlar açılıyor mu?
Ah, yine sular kesilmiş.
Açılmıyor. Dolapta ne var? Çi Aa, bunlar yeniliyor. Ördek bulduk bir tane. Su aldık.
Hmm, kapı kilitli kalmış.
Bir dakika. Şurada çiçek su istiyordu. Buna mı dökeceğiz suyu? Ha evet.
Önemli değil.
Tamam, çiçeğimizi de suladık. Ne kadar güzel. Şurada bir kapı daha var. Buraya bakalım. Ha, tuvalet. Her sabah burada vakit geçiriyoruz.
Ah, yine sular kesilmiş.
Evet, yine aynısını <laughs> yaptık. Aa, anahtar.
Burada ne işim var?
Tamam, artık dışarı çıkabileceğiz galiba. Aa, bir dakika. Priz bulmam gerekiyor dedi. Şunu şuraya takacağız galiba.
Tamamdır.
Ne kadar şarj olacak bu? Bekleyecek miyiz başında? Ee? E ben çıkmayayım mı şimdi? E, telefonu almadık.
Telefon şarj olmuş olmalı.
Heh, tamam şimdi oldu. Yani daha mantıklı olmuş. Birazcık şarja durdu. Burada şarkı var. Ödenmemiş faturalar.
Hmm, en sevdiğim oyun.
Bu ne oğlum? <laughs> Çok iyi. Yine ördek. Her yerde ördek.
Hat çekmiyor.
Hat çekmiyor. Tamam. Hat çekmiyormuş. Okey. Aa bir dakika, bunun ilerisi var. Yokmuş.
Evet, sanırım sorumluluk sahibi birisi.
Evet. Sadece iki sayfa yazmış. Evden çık, içeride kal. Evden çık artık. Ha, bir karar aldığımız için şey kelebek etkisi çıktı. Bu YouTube'da da vardı. Aa yine bir ördek var. Bunlar ne? Etrafa gizlenmiş ördekler. ikiye altı mı dedi o? Kapı çal.
Hey!
Hey.
Kimse var mı?
Kimse yok galiba.
Ben komşu, kimse var mı?
Alo.
İçeride misiniz? Hey, merhaba.
Oo, dışarı. Ne kadar güzel. Dışarıdayız. Bu arada gözümden kaçan noktalar varsa yorumlara yazın. Belki bir bölüm daha çekeriz arkadaşlar.
Nasıl yani? Şu an rüyada mıyım?
Oynarız. Yine oynarız.
Herkes nereye gitti?
Herkes nereye gitti harbi? Ne oldu millete? Kimse yok. Aa ördek. üçe on. on tane ördek saklamış. üç tanesini bulduk şu anda. Süper.
Hey!
Hey. Hey. Merhaba. Kimse yok mu?
Parkta tamamen boş.
Hadi canım. Ha, şey mi? Yok. Limon. Limonun ne işi var orada?
<laughs>
<laughs> Niye öyle güldü? Ses var. Bir yerden ses geliyor. Şehir tasarımı bence güzel olmuş yani. İlk oyununa göre.
Bu, bu ses nereden geliyor?
Şuradan geliyor lan. Aa, evet. Eve girelim mi burada bakalım? Gir abi ya. Bu YouTube'da da vardı. Bir eve giriyorduk, karşıdaki eve. Ama bu evin bodrumu varsa sıkıntı olur. Bodrum sıkıntılı.
Ah, sadece televizyonmuş.
Ha, televizyon mu sadece? Aha ördek. Tamam, ördek koyduğuna göre bence bir şey olmaz burada. Eğer bu motor benimle acil bir şeyde şehir merkezi bulmuşken
Şehir merkezi mi? Bahsettiği Bodrum Bellhorn apartmanında. Bu benim apartmanım.
daha demin geldiğimiz apartmana geri mi dönmem lazım?
Bunu kapatamıyor muyum ya? Kapatamıyorum. Apartmana geri dönmemi söyledi. Vay. Bir numaralı. Bir numaraya bakmamı istedi şu anda. Bir numaraya bakalım. Ne var? Gidelim. Zaten şehir bomboş. Kimse yok. Ne olabilir ki? Ha, bir numara. İki. Bir.
Evet, bir numaralı daire.
Aa, ben oraya girmem ama. Selamun aleyküm. Ben şurada bir ışık var. Bundan korkacağımı düşündün değil mi? Yanıldın. Ama güzel koymuşsun. Güzel deneme. Bu arada buradaki iki çift kırmızı gözü de bu ne lan?
Işık aletten geliyor olmalı.
Ha, aletmiş. Ben de dedim ne oluyor lan?
Kapı kilitli.
Kapı kilitli. Kapı kilitli. Paspasın altında anahtar vardır.
İşte buradasın.
Ya da koltuğun altında. Bence koltuğun altında çıksa daha komik olurmuş. Anahtarlar nerede? Koltuğun altında. He. Güzel soru. Ve girin. Ne olabilir ki? Buraya kadar geldik.
Niye buraya girdim ki?
Evet, ben niye girdim ki? Niye girdim ki ben buraya gerçekten? Bu ne? Okey. Ne bu? Bu ne lan? Kod. Kod mu bu?
Bunlar da ne?
Ben de aynısını dedim sana. Ne oluyor lan? Aa, ışın. La! La o ev gitti. Aa, o da gitti lan. Neyse ben gidiyorum, tamam. Bu kadar kod bana yeter. Kod yazıp odayı yok etti galiba. Nice, nice, nice. Devam edelim. Evet, güzel sokaklar. Harika sokaklar. Süper sokaklar. Ters dönmüş arabalar.
Şehir merkezine giden tek yol bu. Ve bloklanmış. Ama sanırım geçebilirim.
Buraya mı geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz? Ayıptır sorması. Merdiveni alamıyor muyum? Alamıyorum. E, hocam nasıl geçeceğim? Aa, zıplayabiliyormuşum. Çok Allah, bug'a girdim. Eee, zıplayamadım. Parkur yapmamızı istiyor şu anda. Yapalım reis. Seni mi kıracağım? Hop. Yine araya girdim bak. Ne oluyor lan? Ay bak, o araya girmemen lazım. Heh.
Güzel. Hop. Güzel. Hop. Daha güzel. Hoppa. Geçtik. Şehir merkezine doğru gidiyoruz. Şehir merkezine git burada. Şehir merkezine git. Hadi bakalım. Bizim bence şehir merkezine gitmemiz lazım. Sürekli ölümüne şehir merkezi.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Hadi bakalım. Bu arada biz şehir merkezine değil mi?
Merhaba, kimse var mı?
Merhaba. Kimse yok mu?
Burada kaza mı olmuş?
Sadece burada mı kaza olmuş? Bir bakalım, bir de onu söyle bana. Bu ne lan?
Burada niye et var lan? Ne, ne oldu lan?
<gasps> Köpek geliyor, köpek. Oğlum köpeği burada ne işi yok? Lan atlayamıyor. Lan zıplayamıyorum.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk. Aa! Ne oldu?
Şehir merkezi ileride olmalı.
Ah. Bir an dedim var ya. Çünkü bu, bu tarz oyunlarda en başa atıyordu.
Merhaba, kimse var mı?
En başı, en başa atmadı Allah'tan. Tamam tamam öğrendim. İleri gideceğiz. Ben niye orada arabanın üstüne çıkmaya çalıştım ki?
Kaza mı olmuş?
Hiç bakma yola.
Burada niye et var lan?
Boş ver. Sorgulama.
Ne oldu lan?
Bir şey yok, bir şey yok.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Tamam olacağım. Aa, zıpla. Aa, zıplayamadım.
Hadi hadi yaklaşıyor.
Yaklaşık öldüm lan. Hayır. Beni bulamadı ki. Ben bundan kaçarım ki.
Hayır hayır.
Kaçamıyormuşum. Kaçmanın yolu yokmuş. Direkt ee, tek attı.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Abi orası çok heyecanlı. Ben elim ayağım dolanıyor oraya.
Merhaba, kimse var mı?
<laughs> Bir de çok parkur konusunda da iyi değilim.
Burada kaza mı olmuş?
Bilmiyorum ne olduysa hemen gidelim. Hadi hızlıca koş. Ha dur. Ay burada niye et var lan deyip ondan sonra oyun başlıyor.
Burada niye et var lan? Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Olayım da dur, heyecanlandırma beni.
Hadi hadi yaklaşıyor.
Aa, ışığı atlamam lazımdı.
Hayır hayır, çabuk kaçmam lazım.
Öldüm. Işık, ışık varmış orada. Işığı görmedim. Işığı görmedim. Olur böyle hatalar olur. Öldük. Yine öldük.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Kankam şehir merkezi orada da.
Merhaba, kimse var mı?
Buraya birazcık hızlı geçsek olmuyor mu?
Burada kaza mı olmuş?
Kaza mı olmuş bilmiyorum. Işık, ışığı son dakika gördüm. Işıktan ışığa atlamak da çok sıkıntılı arkadaşlar ya.
Burada niye et var lan?
Ya eti yesin. Beni niye yiyor?
Ne oldu lan?
Ben anlamadım ki. Gitsin oradaki eti yesin.
Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol.
Harikayız.
Hadi yaklaşıyorum.
Wow! Wow!
Tamam, buradan geçemez.
Geçtik bu sefer, tamam ya.
Kafayı mı yiyorum? Neler olduğunu öğrenmem gerek.
Bilmiyorum, ben kafayı yiyeceğim, az kaldı.
Şehir merkezi ileride olmalı.
Gidiyoruz işte. Burası değil mi şehir merkezi? Oğlum neresi bu şehir merkezi? Nasıl bir yermiş?
Merhaba.
Merhaba, kimse var mı? Yok mu kimse? Bu müzik nereden çalıyor?
Kimse var mı?
Nereden gideceğiz?
<laughs>
<laughs>
Herkes nerede?
Ben de aynı soru soruyorum. Ne oluyor lan?
Tamam tamam, sakin ol baba. Yani bunların bir mantıklı bir açıklaması olması lazım değil mi baba? Evet, evet olması lazım.
Buradan gideceğim.
Düşün, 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 düşün. Kamera kayıtları. Evet. Tüm gecenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim.
Alışveriş merkezi bu yönde. Ah, ne, ne oluyor?
Tamam tamam. Buralarda yeni açılmış bir alışveriş merkezi olması lazım.
Ne oldu lan?
Oranın güvenlik odasına girmem gerek.
A- az önce yer mi yok oldu?
Hadi gidelim baba.
Ben de aynısı diyorum. Yani... Aa, parkur yapacağız. Evet.
Ah, hayır, hayır.
Evet. Parkur yapacağız.
Neler oluyor?
Şurada bir şey var. Boşluk var. Boşluğa denk gelmemek için parkur yapacağız. Ama zor.
Ah!
Oradan oraya nasıl atlayacağım be?
Tamam tamam, bu sefer olacak.
Sen olacak, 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 olacak. Saniyeciğim yapacağız bunu. Ama sıkıntı çünkü. Ben buradan buraya niye atlayamıyorum?
Ah, ne oluyor?
Orada ben şeye denk gelemiyor muyum?
Ah, yeter.
Ne yapıyorum? Yeter abi ya. Harikayız. Hah. Atladım. Poşete. Tamam. Bir poşete daha. Tamam.
Ah, tamam, artık neler olduğunu öğrenmem lazım.
Uh, güzel. Burayı da geçtik. on numara beş yıldız. Nerede alışveriş merkezi? Ayıptır sorması. A V M arıyoruz.
Bu şehirde ne olmuş?
Ben de aynısını soruyorum. Ne olmuş? Salon yazıyor. Buraya mı gideceğiz acaba? Burası mı alışveriş merkezi? Aa, go inside, stay here. Go inside. Burası niye girecek? <laughs> Tamam. Evet, doğru yerdeyiz.
Tamam, şimdi güvenlik odasını bulmam lazım.
Burası niye karanlık lan? Aha.
Kapı kilitli. İçeri girmenin bir yolunu bulmalıyım.
Oğlum o neydi lan? Bir şeye bakıyordu bize. Korku filmi mi?
Yukarıda çekiç var. Belki işime yarayabilir.
Nasıl alacağız onu? Bir şeyler mi almam lazım? Şunu alayım. Alamıyorum. Bunu alayım. Alamıyorum. Yukarı çıkılmıyor herhalde. Şunlardan alayım. Aha bunu alabiliyorum. Ama yukarı çıksam çıkılmıyor. Bloklanmış. Tamam. Altımıza bunu koyacağız galiba. Evet. Şimdi alabilir miyim? Alabilir miyim?
Neler olduğunu öğrenme vakti.
Teşekkür ederim. Burayı mı kıracağız? Yok. Kapıyı kıracağız. Peki. Kapıyı kıralım. Anahtar bulmak yerine kapıyı kıracağız. Let's go. Boom. Sabah mı oldu? Hello kamera kayıtları. <laughs> Windows doksan sekiz güzel. No telif.
Hadi.
Find kamera foot. Aa, kamera görüntüle. Go. Let's go.
Hadi.
Hadi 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 hadi. Hadi öldürecekler bizi.
Ne?
Lan error verdi. Bu ne error lan?
Nasıl yani? Ne, ne, ne oluyor?
Aa.
Ne, ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ee, öldük mü? Öbür dünya... Aa. Öbür dünyaya mı geldik?
Hata kodu yüz bir. Yeniden başlat.
Hayır, hayır. Bu bir simülasyon mu? Yapma. Başaramadık mı şu an? Bad ending'i mi bulduk biz şu anda? Abi yeniden başlıyor oyun.
Ne oluyor lan?
Aa! Dünyadaki son insan Bob. Normal son. Aa, normal sonu bulmuşuz. Evet, bu oyun bu arada bir ayda tek kişi tarafından yapıldığı için arkadaşlar oyun demo, hatalar matalar olması çok doğal oyunda. Ee, açıklamanın linkini bırakacağım. Siz de denemek istiyorsanız ücretsiz olarak indirip deneyebilirsiniz. Saniye'ye de buradan çok teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle güzel bir içerik ve güzel bir oyun yaptığı için. Yine bu tarz içeriklerin devamını bekliyoruz Saniyeciğim. Evet ama bu oyunun birden fazla sonu var sanırsam. Biz normal sonu bulduk. Bad ending'i bilmem ne ending'i bir sürü şey de vardı. YouTube'da oynamıştık zaten bu Bob'u. Bilenler bilir. Sizlerle birlikte bu şekilde oyunu incelemiş olduk. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yeni devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
It's running.